Elçi Pavlus'un Romalılara Mektubu, Bölüm 7. Bilmez misiniz ki ey kardeşler, çünkü yasayı bilenlere söylüyorum, nasıl yasa bir insan üzerine yaşadıkça egemenlik sürer? Çünkü kocalı kadın, kocası yaşadıkça yasayla kocasına bağlıdır. Ama kocası ölürse kocasıyla ilgili yasadan özgür olur. Buna göre kocası yaşarken başka bir ere varırsa zina işleyici diye adlandırılır. Ama kocası ölürse kadın o yasadan özgürdür. Öyle ki başka bir ere varsa bile zina işlemiş olmaz. Bunun için kardeşlerim, siz de başkasına, yani ölüler arasından diriltilene varmak üzere Mesih'in bedeni aracılığıyla yasaya öldünüz. Öyle ki Allah'a verimli olalım. Çünkü biz et bedendeyken yasa aracılığıyla olan günahların hevesleri ölüme meyve getirmek için üyelerimizde işliyordu. Ama şimdi tutulmuş olduğumuz şeyde ölmüş olarak yasadan özgür kılındık. Öyle ki harfın eksikliğinde değil ama ruhun yeniliğinde hizmet edelim. Öyleyse ne diyelim? Yasa günah mıdır? Allah korusun. Yasa araç olmasaydı günahı bilmemiş olurdum. Yasa şehvet etme demeseydi açgözlülüğü bilmemiş olurdum. Ama günah emirden bulduğu fırsatla içimde her türlü şehveti üretti. Çünkü yasa olmadıkça günah ölüydü. Çünkü bir zamanlar yasa yokken diriydim ben. Ama emir gelince günah dirildi ve ben öldüm. Ve buldum ki yaşam için belirlenen emir ölüm için oldu. Çünkü günah emirden fırsat bularak beni aldattı ve onun aracılığıyla beni öldürdü. İşte böyle, yasa kutsaldır, emir de kutsal ve adil ve iyidir. Öyleyse iyi şey bana ölüm mü oldu? Allah korusun. Ama günah, günah görünsün diye iyi şey aracılığıyla bende ölüm işliyordu. Öyle ki günah emir aracılığıyla son derece günahlı olsun. Çünkü biliriz ki yasa ruhanidir, bense cismaniyim. Günah altına satılmışım. Çünkü yaptığımı beğenmem. Çünkü istediğimi yapmam ama nefret ettiğimi yaparım. O zaman eğer istemediğimi yaparsam yasanın iyi olduğunu kabul etmiş oluyorum. Şimdi öyleyse bunu artık ben değil ama içimde yaşayan günah yapıyor. Çünkü bilirim ki içimde, yani et bedenimde iyi şey durmaz. Çünkü bende istemek hazır ama iyi olanı nasıl yapayım bulmam. Çünkü istediğim iyi şeyi yapmam ama istemediğim kötü şeyi yaparım. Şimdi eğer istemediğimi yaparsam bunu yapan artık ben değil ama içimde yaşayan günahtır. O zaman bir yasa bulurum ki iyilik yapmak istediğimde kötülük bende hazırdır. Çünkü iç insana göre Allah'ın yasasından hoşlanırım. Ama üyelerimde başka bir yasa görüyorum ki zihnimin yasasına karşı savaşıyor ve beni üyelerimde olan günahın yasası altına tutsak ediyor.
Ne zavallı insanım! Bu ölümün bedeninden beni kim kurtaracak? RABBİMİZ İsa Mesih aracılığıyla Allah'a şükrederim. Demek ki ben kendim, zihinle Allah'ın yasasına ama et bedenle günah yasasına kulluk ediyorum.